Bu dizelerdeki altı çizili ifadede görülen söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Başında bir gölge altın çocuğun, onu korumanın dipsiz imgesi. Yıkıntıdan kalan son anıtlardı ve yüce öyküm tüm gönüllerde. Bütün acıları gömdüm, aşkı da, güldüm sen mutlu olasın diye. Bir başı yitirdim, devlet acısı bildim. Bu aşkın acısını kim taşır kalbim kim? Can bir bahçe, can bir bohça, gel ey canan. Elim kan, yüzüm kan, bu kanayan akşamlardan. Çocuğu burada altın çocuk derken benzetme yaptı. Canı bir bahçeye, bir bohçaya benzetmesi de yine yukarıdaki gibi teşbih sanatıyla mümkündür. Ve bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Yukarıdaki ayraç içinde verilen söz sanatlarından hangileri yer değiştirirse yanlışlık giderilmiş olur? Yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil. Hüsnü talil demiş. Hüsnü talil olduğundan daha farklı bir sebebe bağlamaktır. Güzel nedene bağlama sanatıdır. Ama burada böyle bir şey söz konusu değil. Topraklar ve dudaklar çatladı, nasıl ansınlar adını? Rahmet kıl ey sevgili, bir damla su gönder gel. Toprak ve dudaklar kurudu, seni anamıyorlar bu yüzden diyor. Durumu olduğundan daha farklı bir nedene bağladığı için burada hüsnü talil vardır. Yukarıda aslında yarın dudağını bir katra aleve benzetmesi yönüyle de teşbih vardır. 1 ve 2 kendi arasında yer değiştirmelidir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu dizelerde aşağıdaki açıklamalardan hangisine uygun bir söz sanatı vardır? Birden yola kaçar gibi yürüyen iki ayak gürültüsü. Benzetme ilgisi kurularak bir söz başka bir sözün yerine kullanılmıştır. Bir olay gerçek nedeninin dışında daha güzel ve hayali bir nedene bağlanmıştır. Bir söz hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Bir söz iki gerçek anlama gelecek şekilde uzak anlamı kastedilerek kullanılmıştır. Bir söz benzetme amacı güdülmeden başka bir sözün yerine kullanılmıştır. Birden yolda kaçar gibi yürüyen iki ayak gürültüsü. Buradaki iki ayak gürültüsünün insanın aslında insan kendi değil mi yürüyen kişi, ama iki ayak gürültüsü derken parça bütün ilişkisinden bahsediyor. O zaman burada bir sözü benzetme amacı gütmeden başka bir söz yerine kullanma, yani ad aktarması mecazi mürsel vardır ve bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Yukarıdaki dizelerin hangilerinde ayraç içinde verilen edebi sanata başvurulmamıştır? Yorum bekçisinin eli unutulmuş Topkapı'da, kapalı çarşıya söyle uyandı mı Süleymaniye? Süleymaniye bir insan mı ki uyanabilsin? İnsana ait özelliği insan dışı varlıklara aktardığı için teşhis vardır. Türkümüz dünyayı kardeş bilendir. Gökleri insanın ortak tarlası, gökleri insanların ortak tarlası, ad aktarması bir sözü benzetme amacı gütmeden başka bir söz yerine kullanmıştır. Rüzgar mı asker mi biçti yolumu, önünde kaç engel var ellerinde derken soru sordu. İstifham sanatı vardır. Böyle çıktım alana ve yürüdüm yürüdüm. Ne görebildi kimse ne anlayabildi beni. Bir durumu olduğundan daha farklı bir nedene, güzel bir nedene bağlamadı burada. Er geç basar bağrına sevgili gibi beni, nedenli meydan okur gibi dursam toprağa, bir sözü iki gerçek anlama gelecek şekilde kullanma yani tevriye sanatı da yoktur. 4 ve 5 yoktur. Cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem tekrir hem teşbih sanatı vardır? Tekrir tekrarlama, teşbih ise benzetmedir. Ah bu türküler, türkülerimiz. Ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Şimdi ana sütü kelimesi, türküler kelimesi tekrarladığı için tekrir sanatımız vardır. Türküleri de aynı zamanda ana sütüne benzetmiş candan ve temiz olması yönüyle. O zaman hem teşbih hem de tekrir sanatlarına yer verilmiştir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Azrail'in gelir kendi ne ağa der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görülüyor. Dizelerinde yol ömür gibi düşünülmüş, ömür söylenmeden ömrün bittiğini gösteren tükenmek kelimesi kullanılmıştır. Dolayısıyla bu dizelerde nokta nokta sanatı yapılmıştır. Mecazi mürsel, istiare, güzel benzetme, intak, hüsnü talil. Yol ömüre benzetildi değil mi? Ne yönüyle? Tükenmek yönüyle. O zaman burada sadece kendisine benzeyen kullanıldığı için burada bir istiare söz konusudur. İkisi birlikte kullanılsaydı hem benzeyen hem benzetilen o zaman teşbih var derdik ama ikisinden birisi olunca açık ya da kapalı istiare oluyor. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.
Bu dizelerin herhangi birinde aşağıdaki sanatlardan hangisi yoktur? Ezelden beridir o ücra yere ninniler söylermiş bir serin dere. Dere konuşabilir mi? Ninni söyleyebilir mi? Hayır. İnsana ait bir özelliği insan dışı varlığa aktardık, teşhis yaptık. Bir güneş yüzlü melek gördüm ki alem mahıdır. Ol kara sümbülleri aşıkların ahıdır. Evet, bakalım, ölüm güzel şey budur perde ardında haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Bir durumu olduğundan daha farklı bir sebebe bağladığı için burada hüsnü talil vardır. Kara gözlüm bu ayrılık yetişir, iki gözüm pınar oldu gel gayrı. İki gözü pınar olmuş, o kadar çok ağlamış ki bir durumu olduğundan daha fazla gösterdiği için abartma sanatı vardır. Bunu da eledik. Kinaye ve açık istiare kaldı. Şu kısma bakmamıştı. Bir güneş yüzlü melek gördüm ki alem mahıdır. Ol kara sümbülleri aşıkların ahıdır. Mah ay demektir. Onu aya benzetti karşısındaki kişiyi. O zaman burada diyeceğiz ki sadece bir tanesi bulunduğu için istiaremiz vardır. Ama kinaye yoktur. Bir sözü hem gerçek hem mecaz anlamda kullanma olmadığı için cevabımız da B şıkkıdır. Bu dizelerde sanatlarından hangileri vardır? Kokusu geçmişin nasıl unutulur? Ruhumun çocukluk düşlerinin anıları. Temiz bir alev gibi yükselen günleri nasıl unutulur? Sevimli bir gölcük bakarak bize kabarırdı. Çevresinde dallarıyla ilkbahar vardı. O kırlangıçlar ki bunamış çığlıklardı. Teşhis, insana ait özellikleri insan dışı varlığa aktarmaktır. Bir göl bize kabarırdı, dallarında ilkbahar vardı. O kırlangıçlar ki bunamış çığlıklardı. Kırlangıç bir insan gibi bunayamaz, değil mi? O zaman teşhis sanatı vardır. İstifham soru sorma sanatıdır. Nasıl unutulur derken soru sordu. İstifham sanatına yer verildi. Kinaye bir sözü hem gerçek hem mecaz anlamda kullanmaktır ama böyle bir şey yoktur. Teşbih ise benzetme sanatıdır. Temiz bir alev gibi yükselen günleri derken benzetmeye yer verilmiştir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.